Beyler doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz chat.
Abi son maça girmeden bismillah de.
Beyler herkes bir like atsın. bin iki yüz kırk like olmuş. bin dört yüz kişi olmuşuz. Herkes bir like'ını atsın, bir de abone olun chat. Bak şu rakam bir artsın.
Abi son maça girmeden
Aboneydim zaten. Ha bak abone gelmeye başladı. Ben bunu eskiden bir videomda yapmıştım. Bayağı bir abone olmuştuk ha. Tabi o zamanlar o bayağı abone geldi. Oo yiyenler var.
altı yüz oldu mu? O yiyenler bir de bir anda oluyor abi.
Oo.
<laughs>
Helal be.
Abi o ne?
Bayağı bir, bir kırk e, elli kişi falan yenildi.
O ne abi? Birisi galiba seriye bağladı.
Olsun. Ara ara yaparız böyle. Oğlum yine Mortis gelmiş ya.
Bir de son maç abi. yüz bin geliyor abi.
yüz bin geliyor beyler.
Tekrardan üçüncü kez.
Oha bayağı bir abone geldi arkadaşlar. Ve
Hadi yedi yüz oluyor. bin beş yüz kişi oluyor Yunus abi bak.
oğlum bu taktikle bayağı bir kişi abone oldu ha.
İyi ki hatırlattım abi bak.
Helal olsun be.
Affettim abi Grom'u seçtirdiğim için.
Helal olsun hacı, sağ olasın. Şimdi moruk. Birazcık şu maçı da alırsak süper duper olacak.
Hadi altı yüz elli altı chat bir yedi yüz yapalım bu maç sonuna kadar ya. bin beş yüz kişiyiz abi, yedi yüz yapsak.
Tamam bu da gittim. <clears throat> Hadi dalalım. Attın S R'ni onu.
G G'leri hazırlayın.
Helalsin.
G G'leri hazırlayın yazıyor.
Beyler yüz bin kupa bu maçtan sonra geliyor. Oo bin beş yüz kişi olmuşuz.
Bu, bu maç değil, bu golden sonra bir gol.
Tamam işte bu maçtan sonra oğlum.
O üçünüzün de hiperi var abi. Üçünüzün de hiperi var.
Ha benim de ipim dolmuş.
Dur şu an yazmayın. Şu an abone olun. G G yazmayın. Şu an bir abone olun.
Daha G G değil beyler.
Aynen bir abone olun sonra.
Şu an abone sırası.
Henry mi geldi? Sesinden anlıyorum bak, cips yiyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Oğlum nasıl anladın lan, ben anlayamamıştım.
Abi cips yiyor eleman. Cips cips sesi geldi. O Henry mikrofondan cips yeme sesi geldi.
Ne cips oğlum ya? Sandviç yiyoruz hemen cips al.
Helal be. Evet Henry bin altı yüz kişi var şu an.
Ve Yapmaz ya.
Eyvallah Roxy, sağ olasın. yüz bin kupa olurken adam bize harbi gönderdi. Adamsın.
Abi chatte mesela G G yazanlar bir de yazmayanlar da abone olsa, onlar da yazsa.
Oha.
Tam yüz K zamanında mı geldim?
Aynen. Tam yüz K maçında golü atarken.
Tam yüz K şu an. yüz K bin yüz oldu ve yüz K'mız geldi acı.
Grom bitti mi abi? Bitsin şu Grom. Ya bitmemiş ya.
Grom'da bir maçı kaldı. Aynen. Grom'un da bir maçı kaldı. Oha.
Hayırlı olsun.
Eyvallah beyler.
Abi girme. Ya da gir.
Şimdi hocam. Bu bir. Bu iki. Bu da üç. Bu üç. Bu maç kaybedince klavyeyi dördü gibi eskiden tekrar dövecek. Yok bu oğlum. O kadar da değil, abarttın yani. Bizi de güzel. Bizi de sen abarttın yani.
Yunus abi. İlk gün Yunus abi ilk gün şeye kasacaksın değil mi?
Heh.
Dünya bir.
İlk gün kasacağım moruk. Ana kanalda.
İlk gün dünya bir kasacaksın değil mi abi Yunus abi iki gün sonra?
Evet evet.
Ben de kasacağım abi. Rakip olacağız abi. Çünkü ben de yeni yeni karakter aldım ya şu.
Yani o zaman kaybetmeye hazır ol yani moruk.
<laughs>
Birinci belli, ikinci kim bakalım, hayırlısı.
Belli olmaz orası. Ya dünyada birinci belki olamam da ilk gün Türkiye'de birinci belki olurum eğer şeyler falan kasmaz.
Hacı Türkiye bak, dünyada olur musun bilmem ama T R'de zaten en kötü ikincisin zaten. Çok en iyi ikincisin.
Niye birinci sen misin? Kesin.
En iyi ikinci en kötü Allah bilir.
Ya tabi oğlum.
Abi bak benim ekip hazır ha.
Bak ekibin hazır olabilir.
Kulübümün en iyileriyle kasacağım.
Ama benimki de hazır değil gerçi, doğru. Şimdi şekilde yapamıyorum.
Evet.
Ama Demaster ve Ferista Merista olursa
Ben, bizde de Kloras var. Onların Demaster'ı varsa.
hacı bak emin ol. Demaster bir başkadır.
<laughs> Harbi. Ya Kloras Muras tamam severiz de affetmez oyun.
Tamam aynen severiz yani. Ama harbi
Ama abi hız da var yani.
helal helal be seni.
Hızlı oynamamız lazım. Bir daha benim şimdi şeyden korkuyorum. Sezon yenilenmezse sıkıntı yani. Geçen son şansımız abi benle sen beraber gittik. Aynı anda yenilendi benle senin sezonu. Şimdi bir saat bekletirse.
Hacı hayırlısı olsun diyelim. Abi bak Mortis geliyor, ben dibime giriyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum gerçekten.
Abi bak iki maçta bir Mortis kesin atıyor. Abi şimdi alan da açıldı Mortis. Full sana oynayacak.
Helal ve S R N. Allah helal olsun. İkinci maçı kazandık. Uf. Evet bu arada yüz bin geliyor. Tamam Garloş, yayındayım oğlum. Evet S R N ne diyor bakalım. Grom zor map'ti demiş en son. Yağ-, yağmurlu bir günde görmüştüm seni. Üstünde çubuklu formalar vardı. Bir anda vuruldum.
Seren gülücük attı.
Ne anlatıyorum bu oğlum?
Yo, yo, şey.
Y B C beş seri yapalım sal Grom'u demiş.
Abi okuma okuma. Beşiktaş'ın marşı abi okuma hiç.
Ha, neyse çok önemli değil ya. Yok zaten S R N.
Yapmayacağız mı zaten?
S R N zaten Grom'u beş seri yapalım salalım bence de.
Bizden bin yüz oluyor abi şu an beş seri yapsanız. Bir de bu maç sonra bitiyor mu abi?
Hacı iki maç kalmış.
Aynen. Yok tek maç abi. İki serisi var ya tek maç.
Tamam.
Tam yüz bin oluyor abi galiba.
Hacı olmuyor, manyak mısın? Ee, kaç veriyor?
Abi sekiz dokuz on kupa veriyor. Aa dokuz dokuz dokuzda kalıyorsun.
Aynen. doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz oluyor. Kloras ne diyorsun? Yunus abi ben de yüz K olunca bir de beş serisi olunca çıkacağım.
Süleyman Serin yayın chatine
Evde değilim. Kafedeyim. Şarj az demiş. Tamam moruk. Şunu bitirelim de. Seren'in sesi niye gelmiyor? Arkadaşlar Seren'i sesi alabilmemiz için birisinin onun sesi eklemesi gerekiyor.
eklerim abi istiyorsan.
Takip isteği atsın bana Y B J ordusu iki ile ekleyeyim.
O sana atacak bir de.
Oğlum kim at? Tamam sen atsın. Ne kendi kendine şey?
Yo yo öyle değil yani. Sen atmayacaksın ona. Sen, o sana atacak.
O bana atacaktı. Ben niye atayım?
Helal olsun valla.
Oğlum siz ne biçim adamlar adısınız lan?
Yok yani bana atsın ki alayım gruba. S F.
Böyle tam cızıtmayın. Ha yine Mortis ya.
Mesela birisi yazmış ki Volgar büyüktür Damaster. Bence abi.
Abartmayın beyler. Abarttılar.
Ama Prime Volgar. Prime Volgar bir ayrı.
Bak Prime Volgar fark etmez.
Abi Joker yazmış ki <laughs> Ego'nun vücut.
Kime demiş?
Doğru demiş oğlum.
Ego'nun vücut bulmuş halidir Jonis. Ne alakası var? Dedim ki adam bana istek atsın yani. Ne yanlış bir şey mi demişim ben burada?
Diyor ki Ego'nun vücut bul- bulmuş halidir Jones.
İyi demiş.
Kimse yokken biz vardık piyasada. Herkes ayık olsun dayı. Al işte ego bu.
<laughs>
<laughs> Ayağım denk aldı.
Ayağınızı denk alın beyler. Evet, güzel gidiyoruz bu arada. Son.
Son iki.
Bu arada beyler doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz chat.
Abi son maça girmeden bismillah de.
Beyler herkes bir like atsın. bin iki yüz kırk like olmuş. bin dört yüz kişi olmuşuz. Herkes bir like'ını atsın, bir de abone olun chat. Bak şu rakam bir artsın.
Abi son maça girmeden.